Yani Cumhurbaşkanı Ekim'de efendim İsrail Türkiye'ye saldırabilir demişti. Özgür Özel de İsrail Türkiye'ye saldıramaz demişti. Şimdiki saldırı Türkiye'ye değil zaten.
Tayyip Erdoğan'ın
İsrail Suriye'nin güneyine saldırıyor.
ağzından
Golan Tepelerinin aşağısında tekrar işgal etti. Şam'a doğru ilerledi İsrail.
Hocam.
sevgili Şaban Sevinç,
Yani İsrail Türkiye'ye saldırmıyor.
Var değil mi söz hakkı?
Hocam
Şam'a saldırıyor.
Sayın Sevinç,
sizin söz hakkınız var ama.
Gene tuluat başladı, biz arada kaynamayalım.
Evet.
Sayın Sevinç, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ağzından İsrail Türkiye'ye saldırabilir gibi bir ifade asla çıkmadı.
Peki. Bir saniye ama.
Ne diyor orada?
Peki.
Tamam.
Ne diyor?
Yanı başımızdaki tehlikeye dikkat çekiyor.
Şimdi zaten araya gideceğim. Hasan hocama
O siz çevirdiniz oraya.
Yediler benim söz hakkımı. Aradan sonra
Dediniz ki
yemediler hocam.
konuşayım o zaman.
oraya siz çevirdiniz.
Siz aradan sonra size çok uzun bir söz hakkı vereceğim.
Dediniz ki Tayyip Erdoğan diyor ki İsrail bize saldıracak. Nasıl saldıracak ya diyen sizsiniz ya.
Biz öyle bir şey demedik.
Siz söylediniz, siz ürettiniz.
Hadi neyse.
Peki.
Ya kendi yalanlarınıza kendiniz inanıyorsunuz arkadaş.
İsrail şu an zaten yapacağının kralını yapıyor Hadi Bey.
Evet.
Katkı sağlayacak bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi
Burada İsrail bomba atarken ifadesini kullanıyor.
Evet abi.
Yani bomba, askeri hedefler bombalanıyor. Bir de
Lazkiye limanını bombaladı daha evvelsi gün.
Recep Tayyip
evet.
evet.
Sayın Cumhurbaşkanı
Limanı perişan etti İsrail.
Evet.
1 Ekim'de mecliste yanı başımızda 35 kilometre mesafe var dediğinde ne dediler? Efendim bunlar ekonomideki sıkıntıları örtbas etmek için İsrail saldıracak bilmem.
Ama öyle değilmiş demek ki.
Öyle
Bu ne
Özgür Bey kabul ediyor.
efendim.
o zaman?
Şimdi ama bir saniye.
Öyle bir şey söylemiyor.
Bu ne bu?
Evet.
Arkadaşlar bakın.
Yani
Bak geçen
Hasan hocama döneceğim şimdi.
hafta burada Şaban Sevinç şurada harita tam buradaydı. Şöyle işaret etti. İsrail burada dedi. Şam'a girmesine az kaldı.
Vurma, vurma.
dur aman ha,
Evet.
Bak
led o led.
LED'e vurmayalım, evet.
Ekrana vurma. Hadi.
pardon.
Led ekrana vurmayın.
Şimdi
Hellet pahalı, doğru, pardon. Şimdi dolayısıyla
Şimdi Hadi Özışık, Hadi Özışık.
ama bir saniye.
Bir ama
ya şey var, çelişki var, çelişki.
Ya araya girdiniz, Hasan hocama söz verecektim.
Gaffar Yakınca.
Bu çünkü
Gitti gene.
Şimdi burada kimin elinde,
Hadi abi bakın şu an benim söz
<clears throat> geri dönüşler önemli.
burada şu ifade de önemli.
hakkımı kullanıyor.
Kimin elinde ne silah var belli değilken.
Hadi Özışık bir şey söyleyebilir miyim?
Ya bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı o sokaklarda gezdi ve bugün millet Emevi Camii'nde, millet bayram içerisinde kimin elinde
İşte onun için bu
Ama
ne silah var ya?
cümle, bakın onun için bu cümle biraz
Allah'ını seversen ya.
şimdi benim başta söylediğim şey geliyor mu?
Ya bu okuyamama kardeşim.
Yani Suriyeli dinlediğinde kimin dönmek isteyene gitmeyin.
biraz dönmek isteyenin şevkini kıracak bir cümle. Bence talihsiz bir ifade.
Kimin elinde korkutuyor yani.
Tamam. Şimdi Hasan hocam.
Talihsiz bir ifade.
Gitme diyor.
Ama
Evet.
Yani böyle olmasa, böyle söylemese daha doğru olur.
Gitme diyor. Türkiye'nin sırtında yük ol. Bilmem.
Çağlar bana bir söz
Şimdiye kadar Türkiye'nin
Tabii ki
hakkı gelecek mi?
sırtında yüksünüz diyordu.
gelecek. Bir saniye.
Dönüyor dolaşıyor.
Şimdi gitme diyor.
Hadi Özışık bir müsaade eder misiniz?
Kal kardeşim. Ye iç gez dolaş.
Peki. Hasan hocam.
Böyle bir siyaset olur mu
Tamam.
Peki.
ya?
Araya kadar Hasan hocamla devam edelim.
Konuşabilecek miyim iki cümle?
Hasan Hoca atsın tiradını gene.
Özgür, bu geri dönüşlerle ilgili. Evet.
Açız ölüyoruz diye.
şu arada kaynamasın. Hadi Özışık orada Özgür Özel'e bir yanlış ifade bulundu. Yani Cumhurbaşkanı Ekim'de efendim İsrail Türkiye'ye saldırabilir demişti. Özgür Özel de İsrail Türkiye'ye saldıramaz demişti.
Evet.
Şimdiki saldırı Türkiye'ye değil zaten.
Tayyip Erdoğan'ın
İsrail Suriye'nin güneyine
Tayyip
Peki.
saldırıyor.
Erdoğan'ın ağzından
Golan Tepelerinin aşağısında tekrar işgal etti. Şam'a doğru ilerledi İsrail.
Hocam.
Evet.
sevgili Şaban Sevinç,
Yani İsrail Türkiye'ye saldırmıyor.
Var değil mi söz hakkı?
Hocam
Şam'a saldırıyor.
Sayın Sevinç,
sizin söz hakkınız var ama.
Gene tuluat başladı, biz arada kaynamayalım.
Evet.
Sayın Sevinç, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ağzından İsrail Türkiye'ye saldırabilir gibi bir ifade asla çıkmadı.
Peki. Bir saniye ama.
Ne diyor orada?
Peki.
Tamam.
Ne diyor?
Yanı başımızdaki tehlikeye dikkat çekiyor.
Şimdi zaten araya gideceğim. Hasan hocama
O siz çevirdiniz oraya.
Yediler benim söz hakkım. Aradan sonra
Dediniz ki
yemediler hocam. Siz aradan
konuşayım o zaman.
oraya siz çevirdiniz.
sonra size çok uzun bir söz hakkı vereceğim.
Dediniz ki Tayyip Erdoğan diyor ki İsrail bize saldıracak. Nasıl saldıracak ya diyen sizsiniz ya.
Biz öyle bir şey demedik.
Siz söylediniz, siz ürettiniz.
Hadi neyse.
Peki.
Ya kendi yalanlarınıza kendiniz inanıyorsunuz arkadaş.
İsrail şu an zaten yapacağının kralını yapıyor Hadi Bey. Hiç merak etmeyin.
Ne yapıyor?
Güney Suriye, ben anlatacağım.
Ne yapıyor?
Anlatayım mı? Yani zaman var mı?
Anlat.
Anlatacaksınız ama
Geçeceğim, anlatacağım.
Ne yapıyor?
yok tabii ki zaman var.
Golan Tepeleri diye bir yer var, biliyor musunuz?
Ama
Biz dedik bunu.
1800 kilometre.
araya kadar çok az
Erdoğan bu
Ha?
vakit var.
tehlikeye dikkat çekti.
Erdoğan falan değil.
Katil dedi.
İsrail'den bahsediyorum.
Netanyahu'ya katil dedi.
Ya evet, katil dediniz.
Dünyada ilk kez Netanyahu'ya katil diyen Tayyip Erdoğan.
Şu an evet 60 yıldır ilk kez Suriye topraklarına asker soktu İsrail.
Ve siz hala bunu görmüyorsunuz ya. Hala siz ekonomi, efendim ekonomi de bundan kaynaklanıyor.
Hala ekonomi. Siz yani şu yaptığınız işin İsrail'e hizmet etmekte olduğunu hala farkında değil.
Bak bunu söylerseniz,
Vallahi öyle. Anlatacağım. Ama imkan vermeyeceksiniz.
Yok
bak bunu
Farkındayım.
verecek.
Yok.
Yok imkan verilecek.
Konuşacağım. Ama
Hayır.
söylerseniz
anlatacağım.
Aradan sonra
vicdansızlık yapmış
Çok net.
konuşacağız.
Hayır efendim.
olursunuz.
Hiç
Birazdan araya gidiyorum.
Bunu söylerseniz vicdansızlık yapmış olursunuz.
vicdandan falan girmeyin. Realite diye bir şey var. Şu savaşın bir tek gerçek galibi var. Büyük İsrail Devleti.
Olur mu canım? O nasıl laf ya?
Aynen öyle. Çok net anlatacağım. Neden olduğunu
Aa, lütfen.
Sizi tebrik
anlatacağım.
Olur mu
Tamam şimdi
ediyorum.
öyle şey?
araya
Söz verin.
Çok
gideyim mi?
Aynen öyle.
Hayır.
Ve herkes ona
güzel bir şey
Hayır abi.
hizmet ediyor.
söylüyor. Sizi tebrik ediyorum.
60 yıldır yapamadığını yaptırdı.
Bakın bu işte bu
Farkında bile değilsiniz.
Yok, bu çok
İsrail,
CHP yapıyor, hiç muhalefet.
maksatlı, maksatlı.
bak bu
Ayasofya'dan Emevi Camii vardı giderken adam Golan Tepeleri sonsuza
Yani
Çok
kadar İsrail'in olacaktır dedi, bayrağı dikti.
ya siz nasıl bir yoldasınız ya?
Geçmiş olsun.
Siz nasıl bir yoldasınız
çok kötü niyetli bir yorum.
Aynen öyle.
Hasan Bey?
Söz hakkı bir gelsin.
Çok.
Hayır,
Hasan Hocam.
Müsaade edin.
Hasan Hocam.
konuşuyorsunuz zaten canım, ne söz hakkı
Konuşabilir miyim Çağlar?
hocam
Konuşabilir miyim?
Ya bir şey söyleyeceğim.
araya gideceğim. Tabii ki aradan sonra
ama çok kötü
Tamam.
sizi hiç
niyetli bir yorum.
İsrail konusunda
kesmeden
Bir şey
hakikaten
konuşacağız.
söyleyeceğim.
Ben keserim vallahi,
Çok merak ediyorum.
olmadı.
kusura bakmayın. Bu iş İsrail'e yarıyor denirse keserim abi.
Bir dakika. Bu İsrail hayranlığı nereden kaynaklı Hasan Bey?
Kusura bakmayın.
İsrail'e hayranlık
Hayır, İsrail eleştirisi.
Bu İsrail hayranlığı nereden kaynaklı? En büyük
Hadi
İsrail zafer
güç olduğunu.
Özışık bir
kazandı
Bu
saniye.
sayenizde.
hayranlık nereden?
İsrail'i eleştiriyor.
İsrail
Nereden geliyor bu hayranlık?
Ya
sayenizde zafer
Bu
İsrail'i
kazandı.
hayranlığınız nereden?
eleştiriyor.
Elinizle ne kadar övünseniz azdır.
İsrail'in en büyük güç olduğunu söylüyorsunuz. Nereden kaynaklanıyor?
İsrail Suriye'nin güneyini işgal etti.
Nereden kaynaklanıyor?
Siz neyi kutluyorsunuz?
Neye dayanarak konuşuyorsun?
Hasan hocam İsrail'i eleştiriyor
Neyi kutluyorsunuz Allah
Neye
ama.
aşkına?
Bir saniye.
konuşuyorsun?
İsrail'in zaferini kutluyorsunuz, farkında değilsiniz.
Ya sen kutluyorsun burada ya.
Ne kutluyorum ya?
Şimdi sen kutladın.
Ne kutluyorum? Diyorum bunun bir tek kazananı var, İsrail.
Başarılı diyorsun. Daha ne diyeceksin ya? Allah Allah. Bir ödüllendirmediğin kaldı.
Şu politika ona yaradı.
Onu da eleştiriyor Hasan
Ben
Hayır.
Sınar Hoca.
eleştiriyorum, siz
Hayır.
Bir ödüllendirmediğin kaldı.
anlamıyorsunuz. Ya hakikaten
Ama İsrail'in Politikasını eleştiriyor.
seviciliği yaptı bu akşam Hasan Hoca.
Duyduğunuzu
Kusura bakma.
Hayır, hayır.
anlamakta bir sorununuz var.
Yapma, yapma, yapma.
Ben İsrail'in elde ettiği kazanımı eleştiriyorum.
Ekranlarda bu hataları yapma. İsrail seviciliği yapma.
Bak
Hayır, hiç yapmadım.
Erdoğan'a
sen hakikaten
Hadi Özışık.
düşmansınız diye, Erdoğan'a düşmanlık yapacaksınız diye bunu yapmayın.
bugün sende bir sorun var. Duyduğunu anlayamıyorsun.
Bunu yapmayın.
Anlamıyorsun.
Bir saniye,
Erdoğan'a
Ben
araya giriyorum.
düşmanlık
İsrail'in
Bir saniye.
yapacaksınız diye, Erdoğan'a düşmanlık
kazançlı çıkmasını eleştiriyorum.
Bir saniye.
Ne Erdoğan'ı ya?
yapacaksınız diye bunu yapmayın.
Bir saniye.
Ne Erdoğan'ı?
Yapmayın bunu.
Bir saniye.
İsrail'in kazançlı çıkmasını
Yanlış konuşuyorsun Hasan
Evet.
eleştiriyorum.
Hoca.
Evet.
Sen diyorsun ki İsrail, Allah akıl fikir versin, ne diyeyim?
Bir saniye. Hasan Hocam, şimdi araya giriyorum.